Selamlar millet, ben Morfin. Bugün sizlere sorgu panelimi göstereceğim arkadaşlar. Yapmanız gereken Telegram kanalımıza gelmek. Kanaldan siteye giriş yapacaksınız. V P N ile giriş yapmanız gerekiyor. Sitemize girdikten sonra zaten kullanımı çok basit. Sol tarafta ücretsiz sorgular var. Ee, altı adet. Devamı paralı. Onu şimdiden söyleyeyim. Başlığa da ücretsiz yazdım çünkü videonun izlenmesi lazım. yedi yüz adet kullanıcımız var. Telegram kanalında da yaklaşık iki bin altı yüz mü, iki bin beş yüz mü o tarz bir üye sayımız var. Ee, güven konusunda problem yaşamazsınız. Herhangi bir sorunuz olursa sorabilirsiniz. Tüm dürüstlüğümle cevap vereceğime emin olabilirsiniz arkadaşlar. Sorgularımızı göstereyim. Bu şekilde yavaş yavaş geçeyim. Tüm sorgular şu anda aktif olarak çalışıyor. Ee, <clears throat> şöyle gezeyim. Dediğim gibi tüm çözümler çalışıyor. Burada oyunlar menümüz var. Kumar oynayabiliyorsunuz sitedeki bakiyenizle. İşte chatimiz var, duyurularımız var. Burada aktif olan kullanıcıları görüyorsunuz. Ee, bu kullanıcıların profilleri var. Profillere girip, e, bu şekilde bağlantılarına gidebiliyorsunuz. İşte biyografiniz var vesaire vesaire. Sitemiz bu şekilde arkadaşlar. Bakiye yükleyerek kullanabilirsiniz. Ücretsiz olarak da kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum hepinize.